Merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün üç Ağustos iki bin yirmi Pazartesi, Kurban Bayramı'nın son günü. Havada, gündemde, manşetlerde çok sıcak. Ana habere bir Amerikan petrol şirketinin P K K ile imzaladığı Korsan Petrol Anlaşması'yla başlıyoruz. Korsan çünkü uluslararası hukukta hiçbir meşruiyeti yok. Skandal anlaşmanın bir tarafında Suriye Demokratik Güçleri'nin yani P K K'nın Suriye kolu Y P G'nin sözde komutanı olan Mazlum Kobani, diğer tarafında ise Amerikan Delta Crescent Enerji Petrol Şirketi var. Amerikan yönetiminin destek verdiği anlaşma özetle şunu dayatıyor. Amerikan şirketi Suriye'de rahatlıkla petrol çıkarma, dağıtma ve işletme hakkına sahiptir. Tabii bu Türk-Amerikan ilişkileri açısından da tarihi bir kırılma noktası aynı zamanda, haliyle Türkiye'den de tepki gecikmedi. Dışişleri Bakanlığı uluslararası hukukun hiçe sayıldığını söyledi. A T V Haber işte bu sıcak gündemle başladı.
We did leave soldiers because we're keeping the oil. I like oil. We're keeping the oil.
Amerika Suriyelilerin petrolüne göz dikti, terör örgütü P K K ile korsan petrol anlaşması yaptı.
Bu girişim uluslararası hukukla bağdaşmayacak bir girişim.
İçinde P K K'lıların da bulunduğu Suriye Demokratik Güçleri ile Amerikan petrol şirketi Delta Crescent Enerji bir anlaşma imzaladı.
Sahada Amerika Birleşik Devletleri'nin Y P G, P Y D terör örgütüyle çalışmaya ve onun gücünü konsolide etmeye devam ettiğini görüyoruz.
Anlaşmayı Donald Trump'a yakınlığıyla bilinen Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham duyurdu.
Acceptable to Turkey and people in Manbij themselves, then we have a
Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'dan da ortaklıktan memnunuz açıklaması geldi.
Have, uh, so far as to sink a Vietnamese fishing.
Burada yapılmak istenen aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin bir yandan P Y D'nin ve P K K'nın Suriye'nin Fırat'ın doğusundaki bu alanlardaki hakimiyetini meşrulaştırmak.
Esad rejimi olayın duyulmasının ardından anlaşma yasa dışı diye açıklama yaptı. Tüm Suriyelilere ait olan petrolü kaçırmak için varılan sözde mutabakata göre şirket ilk etapta Kürtlerin kontrolü altındaki bölgede günlük yirmi bin varil petrol çıkaracak. Bu ham petrol şirket tarafından kurulacak mobil rafineride işlenerek satılacak.
Terörün finansmanı konusunda da çok ciddi bir uluslararası hukuk ihlali ortaya koymuş oluyor.
Anlaşmaya Dışişleri Bakanlığı da çok sert tepki gösterdi. Amerika'nın uluslararası hukuku hiçe saydığı belirtilen açıklamada anlaşmanın kabul edilemeyeceğine vurgu yapıldı. Bütün bu sıcak gelişmeler arasında bölgeyi daha da hareketlendirecek bir de iddia ortaya atıldı. Bölgesel Kürt yönetimine yakın bazı kaynaklar Amerika'dan askeri bir heyetin Kandil'e gittiğini, teröristlerle değerlendirmede bulunduğunu duyurdu.